Herkese yepyeni videodan da merhaba arkadaşlar, kanalımıza videomuza hepiniz hoş geldiniz. Ben Kontes Kolotura. Bugün sizlerle beraber bir meydan okuma videosu yapmaya karar verdim. Bu videonun altına Pinkimle meydan okuyorum hashtag ile meydan okumalarınızı yazarsan çok mutlu olurum. Elimden geldiğince hepsini e, cevaplamayı, daha doğrusu yapmaya çalışacağım. Ama videoyu kapatmayın hemen, çünkü sizlere çok önemli bir duyurum var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben e, soru cevap videosu e, çekeceğimi söylemiştim. Bunun için sizden sorularınızı yazmanızı istemiştim. E, size sağ olun, e, sorularınızı bolca yazmışsınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum sorularınız için. E, ama arkadaşlar ben o videoyu çektim. E, kırk dakika oldu yani. Arkadaşlar biliyorum biraz uzun oldu ama ben ama belki yirmi otuz tane soru geldi. Ve hepsini birer buçuk dakikadan cevapladım desek e, böyle bu kadar uzun olması gayet normal arkadaşlar. Yani hepinizinkini cevapladım. Hiçbirinizi kırmak istemediğim için arkadaşlar. Ama o video YouTube'a yüklenmiyor. Çünkü yani çok yavaş oluyor. Yani uzun olduğu için midir? Yani bilemiyorum ama yüklenmiyor. İnternette bir sorun var arkadaşlar. Ee, belki on saatte falan yükleniyor arkadaşlar. Çünkü e, yüzde otuzu dolana kadar üç saat geçti arkadaşlar. Ama daha fazla da bekleyemedim zaten. Çünkü video yüklenirken interneti kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Yani o kadar yavaş oluyor ki anlatamam. Ama internetiniz kesilmiş gibi oluyor. Yani hiç yokmuş gibi oluyor. Çok yavaş yani. YouTube bile bir saatte açılıyor öyle olduğunda. Ben de bu yüzden arkadaşlar Ee, onu part part çekmeye çalışacağım. Yani tabii siz nasıl isterseniz öyle. Yani ben tam nasıl çekeceğimi bilmiyorum ama bunun hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Yani soru cevap videosunu nasıl yapalım? Ee, yani nasıl yapabiliriz? Onu da yorumlara yazın lütfen. Arkadaşlar dediğim gibi yani internet çok yavaş oluyor ve internette kullanamadığımız için e, yükleyemiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok emek vermiştim. Ama YouTube'a yükleyemediğim için ben de çok üzüldüm arkadaşlar. Emeklerim boşa gittiği için. Umarım arkadaşlar bir çözüm bulunur. Yani sizin de aklınıza gelen çözüm yolları varsa lütfen e, yorumlara yazın. Yoksa çektim yani. E, bana çünkü soruyor bazıları soru cevap videosu ne zaman gelecek diye. Çektim ama YouTube'a yüklenmiyor. E, tekrardan söyleyeceğim arkadaşlar. E, eğer aklınıza bir çözüm yolu geldiyse yorumlara yazmayı unutmayınız. Hepinizi ayrı ayrı ve çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.